Okumuş olduğu kitapların içerisinde Leon Keitani'nin İslam Tarihi vardır. Leon Keitani'nin İslam tarihindeki yerleri Atatürk iktibas ediyor. Kendi el yazılarıyla bunları istinsah ediyor. Yeniden gözden geçiriyor. İşte o el yazıları daha sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin okullarında e, öğrencilere okutuluyor. Şimdi o el yazılarını okumuş olduğu o yerleri Atatürk e, gözden geçirirken bir takım notlar tutuyor Muhammed Aleyhisselam'la alakalı, onun peygamberliğiyle alakalı. Bakın şurada gördüğünüz gibi bu Atatürk'ün kendi el yazıları. El yazıları. Peki bu kitap nedir? Önce onu tanıtalım. Atatürk'ün okuduğu kitaplar. Arkadaşlar bu kitap Anıtkabir Derneği tarafından basılmış. yirmi dört cilttir. Atatürk'ün okuyup da altını çizdiği, kenarına not düştüğü, Fransızca ya da Türkçe notlar düşmüş olduğu kitapların o not düştüğü sayfaların toplamı. Toplam yirmi dört cilt ediyor bunlar. Tabi sadece yani Atatürk kitapları okumakla kalmamış. Adeta kitaplarla konuşmuş. Kitapların içerisinde ne var, ne yok, bu kitap neyi söylüyor, nerede isabet etmiş. Kitapların altına e, çizikli işaretler koymuş, dikkat diye işaret koymuş, iki e, çizgi çekmiş, efendim bunlara çarpı işareti koymuş. Bunların hepsi önem sırası ifade eder. Bunlar çok uzun mevzular, araştırmanız gerekir. İnşallah ben bunları kitabımda değineceğim. Şimdi ben burada hmm, Muhammed Aleyhisselam'la ilgili bazı e, şeyler var. Yazı, el yazıları var. Bunları okuyayım size. Bakınız burada şey de var hatta. Bir saniye. Nerede olduğu da kayıtlı. Hani araştırmak isteyenler hemen onu da verelim. Bu elimdeki kitap dokuzuncu cilt sayfa elli üç. Çankaya Atatürk e, kitaplığı bilgileri Envanter No bin beş yüz seksen iki. Efendim cilt Vişne Çürüğü, e, sayfa adedi kırk bir. Eserin içerisinde daktilo ile yazılmış el yazısı ilaveli altı sayfalık not bulunmaktadır. İşte o notta Atatürk Muhammed Aleyhisselam için şunları söylüyor. Mevcut surelerin hiçbiri Muhammed'in nail olduğu e, e, banilerin behemal ilki addedilemez. Bu sureler Muhammed'e açık semada peydah olmuş bir şimşek gibi günün birinde birdenbire gelmediler. Muhammed'in beyan ettiği sureler uzun bir devirde dini tefekküratının mahsulü olmuştur. Yani Muhammed bu sureleri düşünerek ortaya çıkarmıştır. Allah tarafından vahiy olarak gelmemiştir. Atatürk'ün bilgi sisteminde vahye yer yoktur. Atatürk e, doğayı doğayla açıklar. Bilim, akıl ve teknolojik gelişimlerle ilerler. Yoksa vahiy bilgi kaynağı değildir ona göre. Muhammed bu surelere birçok çalıştıktan ve tetkikler yaptıktan sonra edebi bir şekil vermiştir. Mamafi, yani durum böyle olunca kendisini tahrik eden batıni amelin, yani kendisini tahrik eden gizli gücün yukarıda izah edildiği vecihle tabiatın fevkinde bir vücut olduğuna kani idi. Yani Muhammed Aleyhisselam bu sureleri kendisi ortaya koymuştur da ama kendisini harekete geçen gücün de tabiatın üzerinde birisi tarafından, yani Allah tarafından harekete geçirildiğine inanıyordu. Kendisi böyle düşünüyordu. Atatürk Muhammed Aleyhisselam'ın elçiliğini e, ve Kur'an-ı Kerim'in ortaya çıkışını vahyin kendi iç bütünlüğünde değil, vahyin kendi içinden değil, İslam'a, İslam'ın içerisinden bakarak değil, materyalist bir gözle dışarıdan bakarak açıklamaya çalışmıştır. Şimdi arkadaşlar durum sadece bunda da sınırlı değil. Atatürk'ün bu el yazıları var. Mesela bakınız Medeni Bilgiler isimli eser.
Türk Tarih Kurumu tarafından basılmış. Burada İslam dini hakkında yine değerlendirmeler var. Bakın gördüğünüz gibi kendi el yazıları. Bunlar bunlar herhangi bir partinin şunu bunun uzantısı değil ki. Kendi el yazıları, hem yazdıkları hem de yazdırdıkları. Çeşitli notlar tutmuş. İslam dini hakkında, Müslümanlar hakkında çeşitli derlemeler yapmış. Şimdi bu notlar Afet İnan tarafından, Afet İnan tarafından şöyle vatandaş için medeni bilgiler olarak çevirmiştir. Bu elimde görmüş olduğunuz eser bin dokuz yüz otuz baskısıdır. Atatürk bu kitabı inceliyor. Bu kitabı inceledikten sonra bunun genişletilerek, ilaveler yapılarak iki cilde çıkartılmasını İsmet Paşa'ya söylüyor. Hemen onu da gösterelim. Bakın bu Medeni Bilgiler birinci cilt, bin dokuz yüz otuz bir baskısı. Bu Medeni Bilgiler ikinci cilt. Şimdi Medeni Bilgilerin e, bu birinci cildinde birinci cildinde şöyle ifadeler kullanıyor. Müsaadenizle. Bakınız burada Atatürk'ün İsmet Paşa'ya yazmış olduğu mektup var. Şu Atatürk'ün imzası. Şu parmağımla gösterdiğim yer Atatürk'ün imzası. Diyor ki Atatürk, vatan çocuklarını iyi vatandaş olarak yetiştirmek için klasik tahsil programları arasında yer alan yurt bilgisinin ehemmiyeti malumdur. Uzun bir şey. Diyor ki, kitaplar yazılırken ve yazıldıktan sonra bizzat alakadar oldum. Bunların yazılmalarında takip edilen maksatlara hizmet edecek kıymet ve ehemmiyette olduklarını bilhassa kaydederim. Bu kitabın okutulacağı sınıfların yukarısına geçmiş olan talebeye de mekteplerini bitirmeden evvel programlarına ilave olarak okutulmasını çok faydalı buluyorum. Yani Atatürk bu kitabı ortaokul ve liseler için yazıyor ama okumadan sınıflarını geçenler varsa onlara da mutlaka bir şekilde okutturun diyor. on dokuz, on sekiz Eylül bin dokuz yüz otuz bir Reis-i Cumhur Mustafa Kemal kendi imzasını atmış. Türkiye Cumhuriyeti Riyaseti Katibi Umumiliği. Gördüğünüz gibi sadece Atatürk'ün kendi el yazısı, kendi imzası. Şimdi bu kitapta ne var? Az önce okumuş olduğumuz Atatürk'ün İslam ve Muhammed Aleyhisselam hakkındaki değerlendirmelerinin şeyi var. Ee, okul kitaplarına aktarılması var. Nasıl aktarılmadan önce Atatürk'ün İslam dini hakkında ve Muhammed Aleyhisselam hakkında yapmış olduğu <clears throat> değerlendirmelere bir göz atmamız lazım. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz kitap Atatürk'ün bütün eserleri, bu sefer yirmi üçüncü cilt. Burada elli e, bakalım yirminci sayfada, yirmi üçüncü cildin yirminci sayfasında Atatürk'ün İslam dini hakkında ve Muhammed Aleyhisselam hakkındaki değerlendirmelerini görüyoruz. Biraz sonra bu değerlendirmeleri kitaplardan da okuyacağız. Şöyle diyor Atatürk kendi el yazılarından. Buyurun el yazılarını da gösterebiliriz. O da burada var yani. Din birliğinin de bir millet teşkilinde tesirli olduğunu söyleyenler vardır. Fakat biz bizim gözümüz önündeki Türk milleti tablosunda bunun aksini görmekteyiz. Türkler Arapların dinini kabul etmeden evvel evvel de büyük bir millet idi. İslam dini Arapların dini diyor.
Arapların dinini kabul ettikten sonra bu din ne Arapların ne de aynı dinden bulunan Acemlerin ne de Mısırlıların vesairenin Türklerle birleşip bir millet teşkil etmelerine hiçbir tesir etmedi. Hani bize bir şey katmadı diyor bunu. Bilakis Türk milletinin milli bağlarını gevşetti, milli hislerini ve heyecanını uyuşturdu. İslam dininin uyuşturucu bir etki yaptığından bahsediyor. Bu pek tabiiydi. Çünkü Muhammed'in kurduğu dinin gayesi bütün milletlerin üzerinde kapsamlı bir Arap milliyeti siyasetine varıyordu. Yani Muhammed Aleyhisselam bir Arap milliyetçisidir. Bu dini de o maksatla kurmuştur. İddiası bu. Bu Arap fikri ümmet kelimesiyle ifade olundu. Muhammed'in dinini kabul edenler kendilerini unutmaya, hayatlarını Allah kelimesini her yerde yükseltmeye, hasretmeye mecburdurlar. Şimdi gördüğünüz gibi Atatürk'e göre Muhammed Aleyhisselam Arap milliyetçiliğini yaygınlaştırmaya çalışan, Arap milliyetçiliğinin bayraktarı olan bir Arap filozofudur. Arap milliyetçiliği de ümmet kelimesiyle ifade edilir. O zaman şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Hani ümmetçilik için çalışmak, çaba sarf etmek aslında Arap milliyetçiliği için uğraşmaktır. Muhammed'in kurmuş olduğu, kendi icat etmiş olduğu dine hizmet etmektir. Bu görüş ve kanaatler ilkokul kitap, ortaokul kitaplarına da yansımıştır. Mesela, mesela bakın Vatandaş için Medeni Bilgiler kitabı, az önce bahsettiğimiz gibi birinci cilt sayfa, sayfa bir saniye, bir saniye müsaadenizle, sayfa on iki. Bakın şöyle diyor. Din birliğinin de bir millet teşkilinde müessir olduğunu söyleyenler vardır. Fakat biz bizim gözümüz önündeki Türk milleti tablosunda bunun aksini görmekteyiz. Türkler İslam dinini kabul etmeden evvel de büyük bir millet idi. Bakın direkt isim veriyor bu sefer burada. Direkt İslam dini diye bahsediyor. Bu dini kabul ettikten sonra bu din ne Arapların ne aynı dinde bulunan Acemlerin ve de e, sairenin Türklerle birleşip bir millet teşkil etmelerine tesir etmedi. Bilakis Türk milletinin milli bağlarını gevşetti, milli hislerini, milli heyecanını uyuşturdu. Yani okullarda İslam dininin sanki zararı anlatılmış. Sanki değil, zararı anlatılmış. Yani uyuşturucu bir etki yapmış İslam dini. Zarar vermiş Türklere ve Türklüğe. Onun tenkidi yapılıyor. Bu pek tabii idi. Çünkü Muhammed'in kurduğu dinin gayesi, gördüğünüz gibi sürekli Muhammed kendi kendisi bu dini kurdu. Kendi e, sözlerini efendim vahiy olarak gösterdi. Efendim kendi düşüncesinin ürünü idi diye devam ediyor. Sonra da diyor ki Muhammed'in kurduğu dinin gayesi bütün milliyetlerin fevkinde, hepsinin üzerinde şamil bir ümmet siyaseti, kapsayıcı bir ümmet siyasetiydi. Peki ümmetçilik nedir? Tabii ki Arap ideolojisidir. Onu da kendisi söyledi. Bu kitap iki cilt olarak basılmıştır. İkinci cilt de buradadır. Yani bu birinci cilt, bu da ikinci cilt, bakabilirsiniz. Ancak arkadaşlar burada ilave etmemiz gereken birkaç şey daha var. Mesela lise tarih kitaplarında, bendeki baskısına bakayım, bin dokuz yüz otuz üç baskısı. otuz üç baskısı. İslam dini nasıl anlatılmıştır? Bakın kısaca hemen ona da değinelim. Kur'an-ı Kerim hakkında nasıl bilgiler verilmiştir?
Bayağı bir yer ayrılmış. Atatürk e, özellikle tarih ve yurttaşlık bilgisi kitaplarını kendisi ilgilenmiştir. Kendisi yazımına e, iştirak etmiştir, kontrol etmiştir. Şurayı düzeltin, burayı düzeltmeyin diye ilaveler yapmıştır. Yani bu ondan habersiz falan yapılmıyor. Kendisi yapıyor. Ya Atatürk'ten habersiz kuş mu uçuyor o devirde? Düşünün lütfen. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Mesela Bakara suresinin yüz yirmi ile yüz kırk ayetleri arasında okursanız orada İbrahim Aleyhisselam'ın e, oğlu İsmail ile birlikte Kabe'yi nasıl yükselttiği anlatılır. Bakın o konu hakkında ne diyor? Arapların aralarında yayılan ananeye göre, geleneğe göre İbrahim karısı Hacer, o Hacer ile oğlu İsmail buraya getir, buraya getirmiştir Mekke'ye. Zemzem de onlar için fışkırmıştı. İbrahim'in oğlu İsmail ile birlikte Kabe'yi bina etmişlerdi. Cebrail kendilerine o zaman beyaz ve mücella olan Hacer-i Esved'i getirmişti. Bu taştan, bu taş sonradan günahkarların ellerini sürmelerinden dolayı kararmıştı. Burada hem hurafe bilgileri veriyor hem de Kur'an-ı Kerim'de olan bilgileri veriyor. Sonra da toplu bir değerlendirme yapılıyor. Bunların hepsi bir tabi sonradan uydurulmuş masallardır. Kur'an-ı Kerim'e masal diyor. Sonradan uydurulmuş masal olduğunu söylüyor. Daha sonra Arapların tarihi, kültürüyle ilgili bilgi verdikten sonra Muhammed'in daveti diye bir başlık açılmış. bin dokuz yüz otuz bir otuz üç baskısı sayfa seksen dokuz. Muhammed Mekke'de müşriklik muhitinde ve tesirinde büyümüş olmasına rağmen dini meselelerde ve dini düşüncelerde pek derin bir surette zihnini işgal ediyordu. kırk yaşına geldiği zaman peygamberliğini ilan ve vatandaşlarını kendinin bulduğu ve doğru olduğuna inandığı yeni bir dine davet etmeye başladı. Muhammed Ale-, Muhammed Aleyhisselam İslam'ını Allah'tan mı almış? Hayır, kendisi bulmuş ve doğru olduğuna da inanmış. Burada da kalmıyor. İlk vahiy ve Kur'an'la ilgili bir takım şeyler açılmış, başlıklar açılmış. Bakın şurada Kur'an ve vahiy göreceksiniz. Şurada da ilk vahiy göreceksiniz. Atatürk'ün bu konudaki değerlendirmeleri aynen tarih kitaplarına da yansımış. Bakın Kur'an-ı Kerim hakkında ne bilgi veriliyor? Muhammed'in koyduğu esasların toplu olduğu kitaba Kur'an denilir. Kur'an-ı Kerim'in esaslarını kim koymuş? Muhammed koymuş. Bir Müslümanın bunu kabul etmesi mümkün mü? Asla mümkün değil. Tarihi noktayı nazardan müteala, mütealen, mütealen edildiği zaman diyor ki, mütalaen edildiği zaman tarihi noktayı nazardan mevzuyu ele alırsak diyor, görüyor, görülüyor ki Muhammed birdenbire Allah'ın Resulüyüm diyerek ortaya çıkmamıştır. O Arapların ahlak ve adetlerinin pek fena ve pek iptidai, iptidai yani ilkel ve ıslaha muhtaç olduğunu anlamış. Bunları ıslah için tenha yerlere çekilerek senelerce düşünmüş ve yıllarca tefekkürden sonra kendisinde vahiy ve ilham fikri doğmuştur. Yani Muhammed Aleyhisselam kendi kendini peygamber yapmıştı. Sonra şöyle devam ediyor sayfa doksan bir. Muhammed'in peygamberliğinin başlangıcına dair birçok rivayetler vardır. Bunlar pek çok bunlar bunlar pek çok efsaneler karışmıştır. Bunlara ifadesi yok arkadaşlar. O yüzden tekliyorum sürekli, yazım hataları var çünkü. Hakikatte peygamberin ilk söylediği Kur'an ayetlerinin ne olduğu kat'i surette malum değildir. Muhammed uzun bir devirdeki tefekkürlerinin mahsulü olan ayetleri lüzum ve ihtiyaçlara göre takrir ediyordu.
Bununla beraber kendisini tahrik eden kuvvetin tabiat fevkinde bir mevcudiyet olduğuna samimi surette kaniydi. Hani Muhammed kendisini tahrik eden gücün tabiatın üzerinde bir güç olduğuna inanıyordu ama bununla birlikte aslında Kur'an-ı Kerim'in kendisi ortaya çıkarmıştı. Şimdi değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi Atatürk'ün etkilendiği yazarlar Leon Keitani'dir. Kendisinin İslam tarihiyle ilgili eseri vardır. Kendisi bir oryantalisttir. Atatürk o tarih kitabında okumuş olduğu yerlere kendi el yazılarıyla yeni bir şekil veriyor. Bu el yazılarına da yeni bir şekil vererek tarih kitaplarına yansıtıyor. Dolayısıyla Dolayısıyla bu Türk tarih tezinde de var, medeni bilgilerde de var, tarih kitaplarında da var. Efendime söyleyeyim, başka Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin henüz halka açıklanmayan arşivlerinde bir takım değerlendirmeler var Atatürk'ün dinle alakalı. Oralarda da var. Bunlar toplumu tamamen işgal etmiş durumda bu düşünceler. Ee, şeyin e, o zamanki devlet ideolojisinden anlıyoruz ki Kemalist ideolojinin Muhammed Aleyhisselam'a bakışı şu şekildedir. O bir Arap filozofudur. Kur'an-ı Kerim'i de tarihi, sosyal, kültürel şartlar içerisinde kendisi ortaya koymuştur. Efendime söyleyeyim, İslam dini de zamanı dolmuş, vakti dolmuş bir Arap ideolojisidir. Artık bu dine gerek yoktur. Bu o kadar yayılmıştır ki arkadaşlar bu düşünce. Bakın bu elimde görmüş olduğunuz Mete Tunçay'ın Tek Parti Yönetiminin Kurulması bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz bir isimli eseri. Bu kitabın üç yüz yirmi üçüncü sayfasında çok ilginç bir şeyden bahsediliyor. Bunu size nakledeceğim inşallah. Bir saniye. Şimdi diyor ki, T C hakkında ilk yabancı kitaplardan birini Türkiye Today isimli eseri bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında kaleme almış olan İngiliz kadın yazarı Grace Ellison, Konya'dan Adana'ya giderken bir okul müfettişiyle konuştuklarını anlatıyor. Bizim peygamberimiz Gazi'dir. Arabistanlı zatla işimiz bitti. Muhammed'in dini Arabistan için gayet iyiydi ama bize göre değil. Fakat sizin hiçbir inancınız yok mu diye sordum. Var dedi. Gazi'ye, ilme, ülkeme, geleceğime ve kendime inanıyorum. Gördüğünüz gibi en tepeden, tavandan tabana kadar Kur'an'ın Muhammed tarafından uydurulduğu, ortaya çıkarıldığı, ne derseniz deyin, Allah'tan gelmediği algısı özellikle vurgulanıyor. Bunlar ortaokul kitaplarına, tarih kitaplarına geçmiş, devlet ideolojisi olarak söylenmiş, meclislerde defalarca dinlerin işi bitmiştir diye söylenmiş, konuşulmuş Şükrü Kaya tarafından. Biraz kurcalamanız yeterli. Arkadaşlar, bizim burada paylaşmış olduğumuz belgeler öyle sır, kimsenin bilmediği gizli kapaklı şeyler değil. Ben hiç kimsenin bilmediği sırları sizinle paylaşmadım. Tarih kitaplarını araştırın. bin dokuz yüz yirmi üçe geri dönün. Atatürk'ün dinler hakkında, İslam hakkında neler söylediğini, neler yazdığını, neler konuştuğunu inceleyin. Göreceksiniz ki özetle Muhammed Aleyhisselam iyi niyetli, zamanında iyi şeyler yapmış reformist bir Arap filozofudur ama Allah'ın elçisi değildir. Haşa ve kella.